Kölenin sahibine efendi denmesi ile Allahu Teala'ya efendi benzetmesi mahsurlu bir ifade biçimi değil midir?
Kur'an-ı Kerim'de kullanılan kelimeler hep insanların kullandığı kelimelerden seçilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşadığı dönemde köleye abd denirdi. Abd. Kul demek yani. Efendisine de Rab denirdi. Rabbül Abd, abdın sahibi. Şimdi insanlar köleyi biliyorlar. Köle efendisinin karşısında itaatsizlik edebilir mi? Mümkün değil yani. Hatta o günkü durumu şey yaparsanız adam öldürse de kimse sesini çıkarmaz. Onu kimse sorumlu da tutmazdı o şeyde, Mekke'deki durumda. İnsanlar köleyle sahibi arasındaki ilişkiyi orada gördükleri için ha sen sadece Allah'ın kölesisin denince Cenab-ı Hakk'a karşı nasıl bir tavır göstermesi gerektiğinin örneğini orada görmüş oluyor. Oradan da senin sahibin yalnız Allah'tır, Allah'tan başkası Rab değildir, Rabbin değildir dendiği zaman da hürriyetin ne demek olduğunu yaşamaya başlıyor adam. Ve bu bir şeydir. Yani insanlara tabii biz size anlatırken günlük hayatta kullandığınız kelimelerle anlatıyoruz. Başka şekilde anlatamayız. Bu da mümkün değil. O zaman şimdi bazıları diyor Kur'an-ı Kerim ne Arapçadır ne şudur, Rabcadır. Kardeşim Rabca da haşa sanki bir tanrılar alemi vardı, onlar kendi aralarında konuşacak da öyle şey mi olur yani? Bu Allah'ın dilidir. Allah o indirdiği toplumun diliyle hitap etmiştir. Bize düşen de bizim hitap ettiğimiz toplumun diliyle insanlara bunu anlatmaktır. Ve burada da işte Türkçe'de Rab kelimesi yerine efendi kullanılıyor. Tabii ki öyle ifade edeceksin. Başka nasıl ifade edeceksin? Başka bir kelime kullanılıyorsa onu kullanırız. Sahip manası da olur. Mesela Rab kelimesi bugün Arapçada hala kullanılır. Rabbül Beyt derler, evin Rabbi. Sonra Türkçe'ye çevirseniz adam der ki vay kafir şuna bak, evin Rabbi kim? Ama Araplar için gayet tabiidir. Yani evin sahibi demektir. Evin hanımına ne derler? Rabbetül Beyt derler. Yani dişi Rabbi manası. <laughs> Ya bu dilin şeyi bu. Mesela sermaye sahibine ne derler Araplar? Biliyor musunuz? Rabbül Mal derler. Malın Rabbi manası. Hala vardır. Fıkıh kitaplarını açsanız görürsünüz.